Gözde Hanım, arkadaşlıkta yapılan en büyük hata nelerdir?
Arkadaşlıkta yapılan en büyük hatalardan biri sınır koymamaktır. Çünkü insanlar senin değerini sınırlarınla anlar. Sınır koymazsan zamanla tükenirsin ve ilişki dengesizleşir. Bir diğer yaygın hata hep emek veriyor olmak ama karşılık beklememektir. Dostluk tek taraflı yaşanmaz. Sürekli emek verirsen kendini değersiz hissedersin ve ilişkide yorgunluk başlar. Bir diğer hata ise kırıldığında susmak büyük bir soruna sebep olur. Duygularını ifade etmezsen karşı taraf senin kırgınlığını anlamaz ve aranızda mesafe oluşur. Ve bazen insanlar her şeyi anlatarak samimiyet kuracaklarını düşünür. Oysa samimiyet paylaşmakla değil, karşılıklı anlayış, empati ile oluşur. Her şeyi açmak çoğu zaman ilişkide yük yaratır. Gerçek arkadaşlık sınırlarla, empatilerle, anlayışla, karşılıklı değerle güçlenir. Unutma, sağlıklı ilişkiler emek ister ama tek taraflı emek yorgunluk getirir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.